bin dokuz yüz doksan iki yılından beri iş dünyasının beğenerek kullandığı ThinkPad dizüstü bilgisayarların son versiyonu ThinkPad X bir Carbon Gen on iki Türkiye'ye geldi. Lenovo'nun Windows on bir işletim sistemi ile beraber sunduğu yapay zeka uygulamalarını destekleyen yeni ThinkPad on dört inç boyutunda ve sadece bir kilogram ağırlığında ve çok güçlü özelliklere sahip. Intel Core Ultra yedi işlemciye sahip on ikinci nesil ThinkPad altmış dört gigabayta kadar RAM ve iki terabayta kadar depolama alanı sunuyor. Ayrıca yapay zeka işlemler için de on bir TOPS'a kadar işlem gücüne sahip olan bilgisayar, Microsoft'un Copilot uygulaması üzerinden iş dünyasının profesyonellerine iş süreçlerini kolaylaştıracak çözümler sunmayı hedefliyor. ThinkPad markasıyla özdeşleşmiş olan klavye üzerindeki minik kırmızı TrackPoint yeni bilgisayarda çok işlevli hale gelmiş ve artık TrackPoint'e çift tıklayarak işlerimizi kolaylaştırabilecek uygulamalara ve bilgisayar kontrollerine hızlıca ulaşabiliyoruz. Lenovo ThinkPad X bir Carbon Gen on iki piyasada farklı donanım konfigürasyonlarıyla seksen beş bin lira ile yüz yirmi beş bin lira fiyat aralığında bulunabiliyor.